Zeynep, beni bekle. Gece ağaçlarına yağmur çiseliyorum. Cam tozu, su beyazı yalnızlığını mutlaka değiştireceğim. Bir yaprak halinde süzülüp saçlarını eski teşrin'lerden. Kederli, kırmızı Zeynep. Beni bekle mutlaka döneceğim. Söyle, kim önleyebilir buluşmamızı? Geceleyin ışıkları söndürdüğün zaman benim şiir kitaplarından sızan aydınlık. Elinde uyuyakaldığın heyecanlı roman. Pancurların çarpıldığı lodos geceleri, rüzgârın değil, benim pencerendeki ıslık. Her akşam koridordaki ayak sesleri. Yanlış çaldığını zannettiğin telefon. Zeynep, beni bekle mutlaka geleceğim. Hem bu ne ilk ayrılığımız ne de son. Pikapta Eminağa acemaşirân saz semaisi. Sokakta çocuklar, saklambaç, hırsız polis. Hayat akıp gidiyor. Olsam da, olmasam da. Saati durmamalı ufak sorumlulukların. Resmi bırakmadın ya, son çektiğin hangisi? Bak, mektuplar birikmiş yine masamda. Fakülteler açılacak bak bugün yarın. Zeynep, beni bekle mutlaka geleceğim. Başladığımız filmi birlikte bitireceğiz. Kim ne derse desin. İçimde delice bir his.